الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وما توفيقي ولا اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثال له الذي لا أحصي ثناء عليه كما أثنى على نفسه عز جاره وجل ثناؤه ولا يهزم جنده ولا يخلف وعده ولا إله غيره. وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله السابق إلى الأنام نوره ورحمة للعالمين ظهوره، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله تعالى وأطيعوه، فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
İnna Allaha ma'allezine tekav vellezine hum muhsinun.
صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الهاشمي الكريم. Muhterem Müslümanlar, Allah kendisinden korkan, kendisine karşı saygılı olan, vaz ettiği kanunlardan istifade eden, kendini, çevresini, dünyayı tanıyan, kendisine onu görüyor gibi kullukta bulunan kimselerle beraberdir. Allah kendileriyle beraber olduğu kimseleri müzmehilletmez, perişan etmez, sergerdan etmez. Allah maiyetini aldığı kimseleri aziz eder. Muvakkaten dünyevi saadetlerini ellerinden alsa bile maiyetin onlara kazandırdığı paye onları gönülleriyle hoşnut eder, huzur içinde kılar. Ve İslami bir hakikattır, maiyeti ilahiyede bulunan kimseler hiçbir zaman da uzun boylu perişan olmamış, sergerdan olmamışlardır. Ümmeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem eğer Allah'a kulluğunu, Resulullah'a ümmet olduğunu kavramış, maiyeti ilahiyeye girmişse perişan olmayacaktır.
Ama bu mevzuda eksiği ve gediği varsa, İslami hayatında bir kısım açıklar bırakmışsa, iradesiyle bıraktığı açıklara, eksiklere, gediklere düşecek ve perişan olacaktır. beş yüz milyon yeryüzünde camileri dolduran İslam alemi, dünya karşısında insanlığın en zelili, en acizi ise şayet, dünyayı anlayamayışı, çevresini bilemeyişi, Allah'ın himayesine giremeyişi, Allah'ın kanunlarından bir hakkın istifade edemeyişindendir. Bir çukurun içine düşmüş çırpınıyor, çırpındıkça batıyor, çıkamıyor. Çünkü çırpındığı kuyunun içinde çırpınırken, Allah, Allah demesi lazım gelirken, Kur'an deyip Kur'an'a dönmesi lazım gelirken, kainatı anlayıp çevresine karşı nigehban olması düşünülürken, o hala Avrupa veya Asya diyor, kapitalizm veya komünizm diyor, Allah demiyor, çeşitli düzenleri, çeşitli sistemleri sahayı vücuda getirmek suretiyle bilmeyenleri itlal ediyor. Bu cemaat camiyi doldursa da, bu cemaat cübbe giyip sakal bıraksa da, bu cemaat Kabe'nin etrafında tevaf etse de, Allah deyip dönse de yine müzmehil, yine perişan olacaktır. İman başka şeydir. Çepeçevre alem şumul imana sahip olma tamamen başka şeydir. Ferdin kainat ve şahsını Allah'ın derc ettiği marifet hüzmelerini kavrayarak öylesine Allah'ın büyüklüğüne göre Allah'ı kavraması başka şeydir, inandım demesi tamamen başka şeydir. İşte bir iki misalle bu eksik ve gedikler ve bu çukurlara düşmenin sebeplerini arz edeyim. Bir taraftan Allah inananları maiyetine alıyor, aziz ediyor. Bir taraftan maiyeti ilahiyede bulunduğunu iddia eden kimseler, dünyanın en zelili kimseler. Amerika'ya dayanmazsa öleceğinden endişe eden kimseler. Rusya'ya dayanmazsa mahvu perişan olduğundan endişe eden, tir tir titreyen devletler, milletler, cemaatler, hükümetler, parlamentolar ve parlamenterler. Niçin Allah'a inanan kimseler bu kadar zelil? İşte bunun sırrı anlatılıyor ve ben hafızamda tutabildiğim kadarıyla size arz edeyim. Mümin, ihraz ettiği hak davasında o davayı elinde tuttuğu müddetçe hak vesilelerden istimdad eder. Kafir, hak batıl vesile ayırmadan hakkı da değerlendirir, batılı da değerlendirir.
Batıl düzeni ayakta tutmak için nice batıl yollara başvurulur. Bu düzenin ayakta durması için Allah'ın yasak ettiği faizi ayakta tutmak gereklidir der. Mevcudiyetini faize bağlar, faizi ayakta tutar. Rüşvet bu düzenin ayakta durması için zaruridir der. Rüşveti ayakta tutar. İhtikarı ayakta tutar, daha neleri neleri ayakta tutar. Bu batıl yollarla, batıl vesilelerle hak bildiği, doğru bildiği yolu ayakta tutmaya çalışır. Bu şayet mümin ise yanlış bir yola girmiştir. Bu kötü mukaddimelerle hayat verici neticeyi elde etmek imkansızdır. Küçük bir mantık anlayışına sahipse batıl yolla hak neticeye gidilemez, bunu bilecektir. Ama çok kafirler de yaşadıkları, içinde yaşadıkları Allah'ın nimetlerinden istifade ettikleri dünyada batıl bir noktayı ellerinde tutsalar bile hak vesilelerle oraya ulaşmış olabilirler. Binaenaleyh bazen batılın etrafı hak vesilelerle, hak yollarla, hak sebeplerle donatılmış olur. O batıl hayatiyetini devam ettirir. Bazen de hak bir netice batıl yollarla, batıl vesilelerle çepeçevre ihata edildiği için o hak da ayak altında kalmaya mahkumdur. Tekrar edeyim bunu. Mümin mümindir ama mümin elinde tutmak istediği şey batıl vesilelerle çepeçevre sarılmış da o batıl vesileler kafirin elindeki hak vesilelere mağlup olacaktır. Kafir elinde hak vesileleri tutuyorsa kafir mümine galebe çalacaktır. Nasıl? Batıl yolun sahibi hak yolun sahibine galebe çalıyor. Komünistin davası içinde de bir hak payı varsa, bir fakiri gözetme varsa, istimarcıya ve istimlakçıya karşı hakkı gözetme meselesi varsa, muvakkaten bu hak vesile onu ayakta tutuyor. Fakat vel akibetü lil müttakin, netice Allah'a tam güvenip dayananlara aittir. Bir gün gelecek, bütün batıllar yıkılacak, sadece ve sadece Kur'an'da müttakin diye tavsif edilen cemaat-i müslimin işe vaziyet edecektir. Bir, bunu hatırınıza koyun. İki, her kafirin her sıfatı kafir değildir. Her müminin de her sıfatı mümin değildir. Nice müminler vardır ki camiye gelir fakat kafir sıfatı vardır onda. Ve nice kafirler vardır ki kiliseye bile gitmez, mümin sıfatı vardır onda. Kafirdeki mümin sıfatı, mümindeki kafir sıfatına galebe çalar. Böylece kafir mümine galebe çalar. Bu nasıl olur?
Mümin sıfatı nedir, kafir sıfatı nedir? Hepsini sayamam ki birkaçını diyeyim. Mümin sıfatı uyanık olmaktır. Mümin sıfatı mümin kardeşlerine karşı mürüvvetli olmaktır. Mümin sıfatı metotlu çalışmayı emreder. Mümin sıfatı mesai tanzimi emreder. Mümin sıfatı yardımlaşmayı emreder. Bunlar mümin sıfatıdır. Müminler arasında yardımlaşma yoksa, müminler arasında emniyet ve güven yoksa, müminler arasında metot yoksa, kafir sıfatı var demektir o müminlerde. Kafirde metot varsa, kafirde uyanıklık varsa, kerem varsa, civan mertlik varsa, dünyayı anlama varsa bunlar mümin sıfatıdır. Sana galebe çalacaktır. Çünkü sen kafirin sıfatını ariye olarak almıştın, o da mümin sıfatını ariye olarak almıştır. Akibet müttakilerindir. Ne zaman cemaat-i İslamiye bir hakkın yüzde yüz Allah'a teveccüh edecektir, mümin sıfatlarıyla arzı didar edecektir, Allah'ın rahmetini karşısında arzı didar ederek görecektir o zaman. Bunu da bir tarafınıza koyun. Allah'ın iki çeşit kanunu vardır. Bu kanunlardan birisi kainatta cereyan eder. Allah'ın bir kitabı, Allah'ın bir çeşit fermanıdır. O fermanda namuslar ve kanunlar cereyan etmektedir. Allah'ın diğer kanun mecmuası, kelam sıfatına dayalı olan Kur'an-ı Mucizül Beyan'dır. Rica ederim, huzuruma tesir ediyor. Kur'an-ı Mucizül Beyan'dır. Bu kelam sıfatından gelir. Kainatta irade ve kudret sıfatından gelir. Bunlar Allah'ın iki çeşit şeriatıdır. Bir kainat şeriatı, iki Kur'an şeriatı. Bir kainat kitabı, iki Kur'an kitabı. Bir kainattaki emirler, iki Kur'an'daki emirler. Bu iki kitaba muhalefet etmenin de cezası vardır. Kur'an-ı Kerim'de içki içmeyeceksiniz, yasak, içerseniz cezası vardır. Kainatta da bir emir vardır. Allah'ın cari kanunlarını bileceksiniz. Cazibe nedir? Dafia nedir? Madde mahiyeti itibariyle nedir? Madde ne olur? Terkibin keyfiyeti nedir? Tahlilin keyfiyeti nedir? Bu da kainatta Allah'ın kudret kalemiyle, iradesiyle yazdığı şeydir. Bunu bilmemenin de cezası vardır. Bilip de amel etmemenin de cezası vardır. Ama ekseriyet itibariyle kainattaki kitaba riayet etmemenin cezası dünyada verilir. Kur'an'a riayet etmemenin cezası ahirette verilir. Binaenaleyh, mümin camiye geliyor müminse, kainat kitabını okumuyorsa, ona bir mükafat verilecekse şayet ahirette verilir. Dünyada değil.
Kafir kainat kitabını okuyor, Allah'ı tanımıyorsa ona mükafat verilecektir, dünyaya ait. İmansızlığın cezasını da ahirette görecektir. Bu iki kitabı okumanın, bu iki kitabı anlamanın mükafatı vardır. Bu iki kitabı okumamanın, anlamamanın, amel etmemenin cezası vardır. Kainat kitabının cezası umumiyetle dünyadadır ki bugün müminler çekiyor. Kur'an'ı okumamanın cezası ekseriyeti itibariyle ahirettedir. Şurada şunu da ilave edeyim. Haddi zatında Kur'an-ı Kerim anlaşılarak okunsa, kainatın tercümanı olduğu anlaşılacak, kainatta kendi kendine anlaşılmış olacak ama kitabının dilini bilmeyen cemaat dediğimiz zaman karşısına iki tane çizgi üst üste koyalım, karşısına yirminci asrın Müslümanları yazalım, aynı şey olacaktır. Kitabının dilini anlamayan, kitabını anlamayan, Allah'ın maksadını anlamayan en perişan cemaat dedikten sonra eşittir yirminci asrın Müslümanlarına rahatlıkla söyleyebiliriz. Bunu da işin bir tarafına koyalım. Bir dördüncü hususla hitama erdireyim. Allah maiyetini aldığı kimseleri niye yüceltmiyor? O yücelmek istemiyorsa, ben ille de burada kalacağım diyorsa, Allah iradesiyle onu baş başa bırakır. Fakat bu asırda Allah Celle Celaluhu Müslümanları az tokatladı. İçinde yaşadıkları dünyayı bilmediklerinden tokatladı. Çevrelerine karşı vaziyet almayışlarından tokatladı. Kadim, kerim, şerif kitabı olan Kur'an-ı Kerim'i anlayamayışlarından ötürü tokatladı. Devirlerini bilecek, ona göre, devrin ihtiyacına göre konuşturacaklar onu. İçtimai hayatlarını devre göre tanzim edecekler. Ve bütün bunları harfiyen Kur'an-ı Kerim'in emirlerine, ashab-ı kiramın anlayışına, müçtehidin izamın kavrayışına göre tanzim edecekler. Devrin bütün ihtiyacına içtimai, ferdi, ailevi cevap verilmiş olacak. Bunu yapmadıklarından perişan düşürdü. Düşürdü ta ezikliği hissetsinler. Aşağılık duygusuyla çevrelerine karşı baş kaldırsınlar. Bu müesseseleri geliştirsinler. Bu ezikliğin neticesinde yeniden İslam'a saykıl vursunlar, yeniden parlasınlar. Muvakkaten Müslümanların madde planında mağlubiyetlerine Allah hüküm verdi, karar verdi. Verdi ta coşsunlar. İşte bu hınçla, bu azimle çalışasın diye muvakkaten senin madde planında idamına Allah karar verdi. Çalışırsan kafirin idamına Allah karar verecek. Seni aziz kılacaktır. İnna Allaha ma'allezine tekav vellezine hum muhsinun. Allah ittika edenlerle beraberdir. Kitabullah'ı okuyup Allah'tan korkanlarla beraberdir. Kainatı tilavet edip ondan istifade edenlerle beraberdir. Allah ehli ihsanla beraberdir. Cenab-ı Hak bizi ehli ihsan eylesin.
Ela inne ahsenel kelam ve ebla'n nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel âkibetu lil muttaqin. Sadakallahul azim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamden kamiline kema emer. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhun nebiyyül muteber. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fekhameti şani safiyyihi. Fekâlallahu azze ve celle min kâilin muhbiren ve âmira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ lebbeyk. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala âli seyyidina Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala âli İbrahim fil âlemîne Rabbena inneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammedin ve ala âli Muhammed. Kema barekte ala İbrahim ve ala âli İbrahim fil âlemîne Rabbena inneke hamidun mecid. وارض اللهم عن الصديق أبي بكر والفاروق عمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم وعن الستة الباقية العشرة المبشرة وعن الصحابة والتابعين الأخيار منهم والأبرار وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الحشر والقرار واحشرنا معهم بلطفك آمين. İbadallah, Allah'ın kulları, İttakullâhe ve ati'uh. Allah'a karşı gelmekten çok korkun. Allah'ın himayesine girin, Allah'a itaat edin. İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba. Allah adaletle, Kur'an'da size tarif ettiği, gösterdiği hayat tarzıyla, en geniş manasıyla ihsanla, onu görüyor gibi ona kulluk yapmakla, siz görmeseniz dahi her halükarda sizi gördüğünü size gösteriyor ya. Ve yine en geniş manasıyla yakınlarınıza bir şey vermekle, yüksek olan İslamiyet'in ufkunuzda bayraklaşması hususunda, varınızı, yokunuzu, her şeyinizi Allah yolunda sarf etmekle size emrediyor. وَيَنْهَا عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ وَالْبَغْيِ يَعِظُكُمْ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ. Ahlaksızlığın her çeşidinden, gizlisinden, açığından, büyüğünden, küçüğünden, dinin emirlerini tanımayıp taşkınlık, serkeşlik yapmanın her çeşidinden, telakkilerin, asırların anlayışının değil, İslam'ın çirkin gördüğü her şeyden sizi nehyediyor. Böylece size vaaz-ı nasihat ediyor, ta düşünesiniz, bin türlü eğri büğrü yol içinde bir tek doğru yol olan İslamiyet'i bulasınız.
Sahili selamete çıka, emn-ü eman içinde cennete dahil olasınız. Akimis salah, inne salate tenha anil fahşai vel münker ve le zikrullahi ekber, vallahu ya'lemu ma tesna'un. Sadakallahul azim.